Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir anımı paylaşmaya geldim. Çok güzel olmayabilir de. Bu arada ben bunu sizler için yaptım. Videonun birazdan göstereceğim bunların hepsini. Gerçekten çok güzel bir şey. Çok mutluyum o yüzden. Yani çok mutluyum. Şimdi internetten çekmeyeceği gün bugün müymüş? Şimdi açalım. Heh, giriliyor şimdi oyuna. Tahmin edin ben ne yaptım. Abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçtik. Şunu sesini bir kısalım. Evet, kıstık. Şimdi sesini kıstık arkadaşlar. Birazdan en güzel anımı paylaşacağım. Hı. Bakın bu arada ben ne yaptım? Bakın. İki ayaklı ay tavşanını büyüttüm. Bir tane joker sağ. Şu çarktan bana joker sadık dostu çıktı. Onunla birlikte büyüttüm. Evet, şimdi o zaman göstereyim. Özgüş TV ile alakalı. Özgüş TV ile alakalı. Keşke Maya'ya da olsaydım ama. Ben Özgüş TV'ye üye oldum. Hani bazı premium üyelerle video çekiyor ya. İşte ben de üye oldum. <clears throat> Sizin için 25 dolar gitti. 25 dolar. <clears throat> Sizin için yaptığım 25 dolar gitti. <clears throat> Hatta sizlere göstereyim mi? İnanmadınız mı? Özgüş TV'ye üye oldum. Yine mi inanmadınız? YouTube kanalına gidip göstereceğim. <clears throat> Şuradan çıkalım. <clears throat> Buraya Özgüş TV abone olundu. Bakın ayrıcalıkları göstere bastım. Bakın üye oldum. Başlangıç üyesi oldum ama 25 dolar. Üyelere özel videolara gireyim.
Ben de inşallah 13 özel emoji. Üyelere bu emojiler geliyor. Bazı rozetler, bu rozetler özel duvar kağıtları, üyelere özel videolar. Yani ben şu an bakın üye oldum. Üyeyim. Hatta o. Bakın üye. Üyeyim. Gerçekten bunu yaptığıma inanamıyorum. Yani özgü üyeliğiniz birçok avantajı beraberinde getirir. İyi olun. Şimdi bakalım o emojiler bize geldi mi? Şuraya Özgüş TV yazalım. Ara. Yanlış şeye bastım. Yanlış şey, yanlış yere. Acaba geldi mi?
Allah aşkına ya.
Nerede o emojiler bu? Ha şuradan. Buraya öz. Yanlış. Niye? Oz, Guz. Hani emojiler. Maya. Pems. Pamp. Pam. Pams. Hani nerede emojiler? Bence şöyle bir şey. Sadece videolarında kullanabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle. İşte iyi oldum. Kanalıma abone olmayı, bu arada inanmadığınız 13 özel emoji, bazıları da özel duvar kağıtları, üyeliğe özel videolara tıklıyorum. Bakın üyeyim. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.